Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağıdır çok yoğundum. Video çekemedim. Sorularınızı cevaplayamadım. Çekeceğim dediğim, cevaplayacağım dediğim bazı sorular vardı. Arkadaşlar yorumlardan yazmıştım videosunu çekeceğim diye ama çekemedim maalesef. Kusura bakmayın. Bayağıdır oyuna da girmedim. Oyunumuza güncelleme gelmiş. Şimdi güncellemeyi yaptım. Oyuna giriyorum. Bir arkadaşımız sormuş. Kooperatiften nasıl ayrılabilirim? Ayrılmak istiyorum diye. Şimdi onun mesajını cevaplayacağım. Nasıl yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Şu an baktığınızda burada ben de herhangi bir kooperatifte değilim. Bayağıdır oynamadığım için herhangi bir kooperatife de dahil olmadım arkadaşlar. Hemen şu bir iki şeyi de yapayım. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz hemen şimdi. Arkadaşlar bu üstteki yere tıkladığımızda isterseniz burada hemen katıl diyor. Mesela burada en iyi eşleşme olan kooperatifleri gösteriyor. İsterseniz burada çıkan herhangi birine de tıklayabilirsiniz. Şimdi burada daha fazla diyoruz arkadaşlar. Eğer oradaki kooperatife girmek istemiyorsak daha fazla dediğimizde burada bir sürü kooperatifler çıkıyor arkadaşlar. Burada istediğimizi hemen tıkla deyip katılabiliriz. Hemen katıl deyip tıklayıp katılabiliriz. İstersek de kooperatifi göster diyor. Kooperatife göstere tıkladığımızda mesela liderler kimler, bu kooperatifin liderleri kimler, işte kaç kişi var, kimler var, bu şekilde bakıp ondan sonra beğenmedik diyelim. Ondan sonra tekrar geri çıkıp şuradan geriye çıkıp tekrar başka bir kooperatif mesela bakıyoruz. Bunu da beğenmedim. Yine şurada geriye basıyorum. Bakıyorum. Veyahut da diyelim ki girmek istediğim bir kooperatif ismi var. İşte arkadaşlarımla konuştum. Dediler ki şu kooperatife gir. Ara diyen yere basıyoruz. Ara yazan yere basıyoruz. Sonra buraya istediğimiz kooperatif ismini yazıyoruz mesela. Ondan sonra istediğimiz kooperatife giriyoruz. Ben şimdi şuradan bir kooperatife gireceğim. Saklı Bahçe diyor. Hemen katılalım. Bir kooperatife girmem lazım ki size nasıl çıkılacağını gösterebileyim. Şimdi ben bu kooperatife katıldım. Gördüğünüz gibi.
Şimdi arkadaşlar buraya tıklıyoruz. Gördünüz mü şurada? Bak burada bizim hangi kooperatifteysek onun işareti simgesi var zaten. Ona tıklıyoruz. Sonra burada arama yeri var. İstersek burada istediğimiz bir kooperatifi arayabiliyoruz. İstersek oluştura tıkladığımızda burada kendi kooperatifimizi kurabiliyoruz. İstediğimiz seçiyoruz resmi. Kooperatifimizin amblemi hangisi olmasını istiyorsak buradan herhangi birini seçebiliyoruz. Dili seçiyoruz. Sloganı seçiyoruz. Minimum seviyeyi seçiyoruz. Ve kooperatifimizi kurabiliyoruz. Sonra burada gelen kutusu var. Biri size kooperatife katılma isteği yolladıysa buradan gözüküyor. Neyse sonra tekrar kooperatifime geliyoruz arkadaşlar. Ve bu üst kısımda kapı şeklinde bir şey var. Görüyor musunuz? Kapı şeklinde bir de ok var. Ona tıkladığımızda bu kooperatiften ayrılmak istiyor musunuz diyor. Ayrıl diyebiliriz veyahut da yanlışlıkla tıkladıysak hayır deyip geri çıkabiliriz. Ben şimdi ayrıl diyorum. Evet, gördüğünüz gibi kooperatiften ayrıldım arkadaşlar. O yüzden burada hemen katılabileceğim başka kooperatiflerin ismi çıktı. Buradan da geri çıkıyorum çarpıya basıp. Şimdi şu madencileri de alalım. Tekrar şuraya işçileri atalım. Bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.